Sevgili öğrenciler hoş geldiniz. Bu videomda fiilimsilerle ilgili soru çözümü yapacağım. Fiilimsiler konusunu pekiştirmek isteyenler bu videoyu mutlaka izlesin. Hepinize başarılar. Birinci soru, Türkçe'de bazı sözcükler isim fiil ekleriyle türedikleri halde zamanla isimleşmiş fiilimsi özelliklerini kaybetmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? Denizli kanayan kolunu bir bezle sarmayı düşündü. Kol isim oluyor. Nasıl kol? Kanayan kol. An eki burada sıfat fiil eki. Arkadaşlar sıfat fiil eki almış kelime niteleme sıfatı görevindedir. İsme sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını buldurur. Tekrar edelim. Kol isim, nasıl kol? Kanayan kol. Sarmayı kelimesindeki ma eki isim fiil ekidir. D'de kalıcı isim yok. C ödevlerini erken bitirme telaşına düştü. Erken kelimesindeki ken zarf fiil eki değildir. Şimdi kelimenin kökü er. Er isim köktür. Geç kelimesinin karşıtına biz er deriz. Er isminden erken ismi türemiştir. Yani ken eki burada isimden isim türetmiştir. Bitirme kelimesindeki m eki isim fiil ekidir. Bursa yorulsa da bahçesini çapalamaya devam etti. Çapalamaya kelimesindeki ma isim fiil ekidir. Demek ki cevap Adana. Arkadaşından burma tatlısı tarifi aldı. Burma kelimesi bu cümlede kalıcı isim olarak kullanılmıştır. Ma eki burada fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Ma eki burada fiilden isim türeten bir yapım eki görevinde kullanılmıştır. Burmaktan burma ismi türemiş. Burma bir tatlı ismidir, bir gıda ismidir arkadaşlar. O gıdanın adı burma. Zaten tatlı diyor bakınız. Sevgili öğrenciler, fiilimsi eki almış kelimelerin olumsuzunu yapabilirsiniz. Şimdi burma tatlısını nasıl olumsuz yapalım? Burmama tatlısı oluyor mu? Olmuyor. Demek ki burma kelimesi kalıcı isim görevinde. Arkadaşlar diğer seçeneklerdeki fiilimsi eki almış kelimelerin olumsuzu yapılabiliyor. B'den başlayalım. Çapalamaya kelimesindeki ma isim fiil ekiydi. Çapalamaya olumlu, çapalamamaya bakın ne yaptım? Kelimeyi olumsuz yaptım. Evet, C'de bitirme kelimesi var. Bitirme telaşı, bitirmeme telaşı. Bitirme olumlu, bitirmeme olumsuz. D'de sarmayı kelimesindeki ma isim fiil ekiydi. Sarmayı düşündü olumlu, sarmamayı düşündü olumsuz. Gördüğünüz gibi fiilimsi eki almış kelimenin olumsuzu yapılabiliyor. Kanayan kol, kanamayan kol arkadaşlar an sıfat fiil ekiydi. M, M ya da ma, ma ekleri arka arkaya yani art arda gelince ilk M ya da ma olumsuzluk eki, ikinci M ya da ma isim fiil ekidir. iki. Kışa hazırlanmak için yakacak aldık cümlesindeki yakacak sözcüğü sıfat fiil eki yardımıyla türemiş ve kalıcı isim olmuştur.
Yakmak isminden yakacak ismi türemiş. Acak burada fiilden isim türeten bir yapım ekidir. Odun, kömür gibi ısı sağlamak amacıyla yakılan maddeye biz yakacak deriz. Yakacak burada kalıcı isim, yani isim görevinde kullanılmıştır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna benzer bir kullanım vardır? A'dan başlayalım. Dışarıda kıracak odun bırakmadı. Odun isim nasıl odun? Kıracak odun. Acak sıfat fiil eki. Ceyhan. Yolun sağına dönen arabayı izleyin. Araba isim nasıl araba? Dönen araba en sıfat fiil eki. Denizli onun tavsiye ettiği soruları çözmelisin. Soru isim nasıl soru? Onun tavsiye ettiği soru, ettiği kelimesindeki T, I ve yumuşak G sıfat fiil eki oluyor. Demek ki cevap Bursa. Dolmuş durağına kadar yürüdüler. Bu cümledeki dolmuş kelimesi kalıcı isim görevinde kullanılmıştır. Yolcu taşımaya yarayan kayık, motor, otomobil, minibüs ve benzeri küçük taşıta biz dolmuş deriz. Yani muş eki burada sıfat fiil eki görevinde kullanılmamıştır. Hocam muş ekinin görevi nedir? Arkadaşlar muş eki burada fiilden isim türeten bir yapım eki görevinde kullanılmıştır. Dolmaktan dolmuş ismi türemiş. Tabii siz kelimenin anlamına bakacaksınız. Kelimenin cümle içerisindeki kullanımına bakacaksınız. Dolmuş durağı ifadesindeki dolmuş kelimesiyle benim aklıma yolcu taşımaya yarayan otomobil ya da minibüs geliyor. Şimdi dolmuş durağını olumsuz yapmaya çalışalım. Dolmamış durağı oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Ama kıracak odun ifadesini olumsuz yapabilirsiniz. Kıracak odun olumlu, kırılmayacak odun olumsuz. Dönen araba olumlu, dönmeyen araba olumsuz. Tavsiye ettiği soru olumlu, tavsiye etmediği soru olumsuz. üç. Aşağıdakilerin hangisinde ecek acak eki eklendiği sözcüğü sıfat fiil yapmıştır? Ecek acak eki eklendiği sözcüğü sıfat fiil yapmış ise sıfat fiil ekinin sağ tarafında bir isim olacak ve benim o isme nasıl sorusunu sormam gerekecek. A. Daha görecek çok güzel günlerimiz var. Gün isim oluyor arkadaşlar. Nasıl gün? Görecek gün. Değerli arkadaşlar, sıfat ile isim arasına başka kelimeler girebilir. Gün isim, nasıl gün? Görecek gün. Ecek burada sıfat fiil eki görevinde arkadaşlar. Ecek eki burada sıfat fiil eki görevinde değil ise yüklem görevinde demektir. Fakat cümlenin yüklemi var kelimesi arkadaşlar. Var kelimesi her zaman tek başına yüklem olur. Bu durumda cevabımız ne oluyor zaten? A oluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar güzel kelimesi niteleme sıfatı görevinde. Nasıl gün? Güzel gün. Çok kelimesi miktar zarfı arkadaşlar. Zarflar sıfatlardan önce gelebilir. Demek ki diğer seçeneklerdeki ecek acak eki yüklem görevinde kullanılan bir kelimede yer alıyor. Zaten ecek acak eki cümlede yüklem görevinde kullanılan bir kelimede ise o kelime çekimli fiildir. O halde ecek acak eki gelecek zaman eki görevinde olacak. B'den devam edelim. Sanırım buradan kalkacak otobüsümüz. Sonuçta ne olacak? Kalkacak. Kalkacak yüklem arkadaşlar. Zaten cümlede başka ecek acak eki yok. Demek ki Kalkacak kelimesi çekimli fiil. Demek ki acak gelecek zaman eki. Cevabımız Adana'ydı. B cevap olmuyor. C kafilemiz barajın diğer tarafına yürüyecek. Sonuçta yürüyecek. Yürüyecek çekimli fiil ve yüklem görevinde ecek gelecek zaman eki. Denizli iş yerinin kirli camlarını silecek görevlimiz. Arkadaşlar sonuçta ne yapacak? Silecek, silecek yüklem, çekimli fiil, ecek, gelecek zaman eki. dört. Aşağıdakilerin hangisinde zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır? Durum anlamlı zarf fiil ekini bulmak için yükleme nasıl sorusunu sorarız. Zaman anlamlı zarf fiil ekini bulmak için yükleme ne zaman sorusunu sorarız. A. Otobüsü beklerken tabletiyle internete giriyordu. Giriyordu yüklem arkadaşlar. Ne zaman giriyordu? Otobüsü beklerken. Beklerken kelimesindeki ken zarf fiil eki ve bu ek cümleye zaman anlamı katmıştır. Bursa kardeşinin geldiğini duyunca kapıya koştu. Koştu yüklem ne zaman koştu? Kardeşinin geldiğini duyunca, duyunca kelimesindeki unca zarf fiil eki cümleye zaman anlamı katmıştır. C. Çocuğu uyutur uyutmaz ev işlerini yapmaya koyuldu. Ne zaman ev işlerini yapmaya koyuldu? Çocuğu uyutur uyutmaz urmaz eki zarf fiil eki ve cümleye zaman anlamı katmıştır. Demek ki cevap Denizli. Araştırmasına bazı kitapları inceleyerek başlayacaktı. Başlayacaktı yüklem. Nasıl başlayacaktı? Bazı kitapları inceleyerek. Evet, inceleyerek kelimesindeki erek zarf fiil eki ve cümleye durum anlamı katmıştır. beş. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil vardır? Kocaman bir oyuncak dükkanına girdiler. Değerli öğrenciler, kocaman kelimesindeki an eki sıfat fiil eki değildir. Bu ek man ekidir. Man eki burada isimden isim türetmiş. Koca isminden kocaman ismi türemiştir. iki. Burada aradıkları her çeşit oyuncağı bulabilirlerdi. Oyuncak isim nasıl oyuncak? Aradıkları oyuncak arkadaşlar. Aradıkları kelimesindeki dık sıfat fiil eki. Demek ki cevap iki arkadaşlar. B'de sıfat fiil eki vardır. üç. Dikkatli gözlerle etrafı süzmeye başladılar. Süzmeye kelimesindeki M isim fiil eki. dört. İkisi de uzaktan kumandalı uçağı gözlerine kestirmişlerdi. Sevgili öğrenciler, dört numaralı cümlede yine herhangi bir sıfat fiil eki yoktur. Uzak ismine tan ayrılma hal eki gelmiş, unutmayalım. Değerli arkadaşlar, fiilimsi ekleri fiil kök veya gövdelerine gelir. Fiilimsi ekini kapatın, sol taraf fiil olacak. Bakın dık ekini kapatın, aramak fiili ortaya çıktı. Şuradaki an eki sıfat fiil eki olsun. Uzakmak diye bir ifade, bir anlam yok arkadaşlar. Oradaki tan eki ayrılma hal eki. Hal ekleri isimlere gelir, fiilimsi ekleri fiillere gelir. Bakın aramak fiil, uzak isim. Cevabımız Bursa. altı. Hangisinde isim fiil eki almış bir kelime isim tamlamasının içinde kullanılmıştır? Denizli yürüyüşünü görenler onu asker sanıyordu. Yürüyüşünü kelimesindeki üç isim fiil eki, fakat yürüyüşünü kelimesi isim tamlamasının içinde olmamış. C. Güzel bir kahvaltı hazırlamak için erken kalktı. Hazırlamak kelimesindeki mak isim fiil eki, hazırlamak kelimesi bir isim tamlamasının içinde kullanılmamış. Bursa kırlara çiçek toplamaya giderken çok eğlenirdik.
Toplamaya kelimesindeki ma isim fiil eki ama bir isim tamlaması içerisinde kullanılmamış. Demek ki cevap Adana. Okuma saatinde herkes sessizce kitap okudu. Okuma saati belirtisiz isim tamlaması. Okuma tamlayan, saati tamlanan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okuma saati belirtisiz isim tamlamasında tamlayan olan kelime ma isim fiil eki almış. Bu durumda isim fiil eki almış olan kelime bir isim tamlaması içinde kullanılmış oluyor. yedi akacak kan damarda durmaz atasözünde fiilimsiz bir sıfat tamlaması oluşturmuştur. Çok doğru arkadaşlar. Videonun başından beri söylüyorum. Sıfat fiil eki almış kelime isimlerden önce gelir. Yani sıfat fiil eki almış kelimeden sonra bir isim olacak ve benim o isme nasıl sorusunu sormam gerekecek. Kan isim nasıl kan? Akacak kan. Acak burada sıfat fiil eki. A'dan başlayalım. Kendisi sevinirken arkadaşının üzülmesini istemiyor. Üzülmesini kelimesindeki M isim fiil eki, sevinirken kelimesindeki ken zarf fiil eki. A'da sıfat fiil yok. B mavi gözlü kız etrafı şöyle bir süzdü. Arkadaşlar B'de niteleme sıfatı var. Doğrudur ama sıfat sıfat fiil eki almamış. Kız isim oluyor. Nasıl kız? Mavi gözlü kız. Mavi gözlü ifadesi niteleme sıfatı. C eskiyen pencereler evin ısınmasını engelliyor. Pencere isim nasıl pencere? Eskiyen pencere. N eki burada sıfat fiil eki gördüğünüz gibi sıfat fiil eki almış kelime niteleme sıfatı görevinde cevap Ceyhan. Denizde her yalı sanki bir bekleyenin yuvasıydı. N eki burada adlaşmış sıfat fiil arkadaşlar. Bekleyen insan ya da kişi denmek isteniyor. İsim düşmüş. Evet, bu durumda sıfat fiil eki ne oluyor? Adlaşmış sıfat fiil oluyor. sekiz hangisine zarf fiil cümleye zaman anlamı katmıştır? A. Çocuk arkasına bakmadan oradan uzaklaştı. Uzaklaştı yüklem. Nasıl uzaklaştı? Arkasına bakmadan, bakmadan kelimesindeki madan zarf fiil eki cümleye durum anlamı katmıştır. Bursa gelir giderleri hesaplayarak verileri bilgisayara kaydettim. Kaydettim yüklem. Nasıl kaydettim? Hesaplayarak arkadaşlar. Gelir giderleri hesaplayarak, hesaplayarak kelimesindeki arak zarf ileki cümleye durum anlamı katmış. C. Annem gelmeden salonu ve mutfağı temizlemeliyiz. Evet, temizlemeliyiz yüklem. Ne zaman temizlemeliyiz? Annem gelmeden, gelmeden kelimesindeki meden cümleye zaman anlamı katmış. Arkadaşlar bizim meden zarf ileki A seçeneğinde bakın cümleye durum anlamı katmış. C seçeneğinde meden zarf ileki cümleye zaman anlamı katmış. Bunlara dikkat ediniz. Denizli oraya gide gele ben de öğreneceğim bu işi. Öğreneceğim yüklem. Nasıl öğreneceğim? Gide gele, gide gele ikilemesindeki e'ler zarf ile eki oluyor. E nokta nokta E eki cümleye arkadaşlar durum anlamı katar. Cevabımız Ceyhan. dokuz. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük çekimli fiil görevinde kullanılmıştır? Yani yüklem görevinde kullanılmıştır. Biz mış ekinin Duyulan geçmiş zaman eki göreviyle kullanıldığı bir kelime arıyoruz. A'dan başlayalım. Sararmış defterler içindeki notlarını gösterdi bana. Gösterdi yüklem arkadaşlar. Değerli öğrenciler, ben yüklemi buldum. Demek ki mış ekini alan kelime sıfat fiil eki görevinde kullanılmıştır. Sararmış defter, defter isim nasıl defter? Sararmış defter. Mış eki burada sıfat fiil eki görevinde kullanılmıştır. Aynı mantığı B seçeneğinde uygulayalım. Yeni örülmüş duvarı iki saatte boyadılar, boyadılar yüklem. Demek ki mış eki B seçeneğinde sıfat fiil eki görevinde kullanılmıştır. Duvar isim oluyor. Nasıl duvar? Örülmüş duvar. Mış eki burada sıfat fiil eki. Yine C seçeneğinde aynı mantığı uygulayalım. Çalışmaktan nasırlaşmış ellerini uzattı ansızın. Sonuçta uzattı. Uzattı yüklem oluyor. Demek ki mış eki burada sıfat fiil eki. El isim nasıl el? Nasırlaşmış el. O halde cevap Denizli. Yüzyıllar önce çizilmiş bu ülkenin sınırları. Arkadaşlar çizilmiş kelimesindeki miş duyulan geçmiş zaman eki. Bu cümlenin başka yüklemi yok arkadaşlar. Yüklem çizilmiş. Başka yüklem olmadığı için çizilmiş kelimesindeki miş duyulan geçmiş zaman eki ve çizilmiş kelimesi çekimli fiil. Demek ki mış eki sıfat fiil eki görevinde kullanıldığı zaman cümlenin yüklemi farklı oluyor. Değerli öğrenciler şöyle de yapabilirsiniz. Size bir taktik vereyim. Diyelim ki mış eki burada sıfat fiil eki cümlenin sonuna alınız. Kulağa hoş gelmeyen bir ifade ortaya çıkıyorsa o mış eki sıfat fiil ekidir. Hemen ne yapalım? Sararmış kelimesini cümlenin sonuna alalım ve cümleyi okuyalım. Defterler içindeki notlarını gösterdi onlara sararmış. Bakın kulağa hoş gelmeyen anlamsız bir ifade var. Demek ki mış eki burada sıfat fiil eki. Aynı mantığı B'de de yapabilirsiniz. Yeni duvarı iki saatte boyadılar, örülmüş. Bakın olmuyor. Demek ki mış eki sıfat fiil eki. C çalışmaktan ellerini uzattı ansızın nasırlaşmış. Bu da olmadı. Mış sıfat fiil eki. D. Yüzyıllar önce bu ülkenin sınırları çizilmiş. Bakın kulağa hoş bir ifade geldi. Evet, kulağa hoş bir ifade gelirse bu durumda ne oluyor? Miş eki duyulan geçmiş zaman eki oluyor ve o ekin geldiği kelime de yüklem oluyor. Cevap Deniz. Arkadaşlar bir fiil kip eki alıyorsa o fiil çekimli fiildir. Çizilmek fiili miş duyulan geçmiş zaman ekini almış, yani kip ekini almış ve çekimli fiil görevinde kullanılmıştır. Çekimli fiil demek yüklem demektir. Hangisinde aynı türde birden fazla fiilimsi kullanılmıştır? A. Kazandığı ödülü kimsesiz çocuklara bağışladı. Ödül isim nasıl ödül? Kazandığı ödül. Dık sıfat fiil eki. Arkadaşlar çocuk isim oluyor. Nasıl çocuk? Kimsesiz çocuk. Yine kimsesiz kelimesi niteleme sıfatı görevinde kullanılmış ama kimsesiz kelimesinde sıfat fiil eki yok. Her niteleme sıfatının olduğu yerde sıfat fiil eki olacak diye bir kural yoktur. B. Çocuğu görmeden kararını açıklamadı. Açıklamadı kelimesindeki ma olumsuzluk ekidir. Görmeden kelimesindeki meden zarf fiil ekidir. C. Yapma çiçekleri yavaşça masanın üzerine bıraktı. Yapma kelimesindeki ma isim fiil ekidir. Bakın yapma çiçekleri ifadesi belirtisiz isim tamlamasıdır.
Demek ki isim fiil eki isim tamlaması içerisinde yer almış. Cevap Denizli sandalyeye oturup kollarını bağlayarak konuştu. Oturup kelimesindeki up zarf fiil eki, bağlayarak kelimesindeki arak zarf fiil eki. Gördüğünüz gibi D seçeneğinde aynı türden birden fazla fiilimsi kullanılmış. Kullanılan fiilimsi ekleri zarf fiil. Hangisinde fiilimsi yoktur? A. Denizden gelen esinti hoşuna giderdi. Esinti isim nasıl esinti? Gelen esinti en sıfat fiil eki. Sarı balığı görünce şaşa kaldı. Görünce kelimesindeki ünce zarf fiil eki. C. Ömrü boyunca şiirle, edebiyatla uğraştı. Boyunca kelimesi zarf görevinde kullanılmış ama buradaki unca eki zarf fiil eki değildir arkadaşlar. Fiilimsi ekleri fiillerden sonra gelir. Boymak diye bir şey yok. Boy burada isim görevinde kullanılmıştır. Unutmayalım. Boy isminden boyunca ismi türemiş arkadaşlar. Cevap Ceyhan. D gelir gelmez kendisini mavi sulara bıraktı. Ne zaman gelir gelmez ir mez eki arkadaşlar. Ne eki oluyor burada? Zarf fiil eki oluyor. İr olur, er olur fark etmez arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Evet, sever sevmez, koşar koşmaz, bakar bakmaz, gider gitmez veya gelir gelmez. Şöyle yapalım arkadaşlar. Mez yapalım. Evet, cevabımız Ceyhan. on iki son soru. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı türde bir fiilimsi vardır? bir. Bromeliaceae ailesinin yenilebilen tek meyvesi ananastır. Meyve isim alıyor. Nasıl meyve? Yenilebilen meyve. En eki burada sıfat fiil. iki. Ananasın yetişmesi için on sekiz ay gerekir. Yetişmesi kelimesindeki M isim fiil eki. üç. Yalnızca olgunlaşmış ananaslar hasat edilmelidir. Ananas isim nasıl ananas? Olgunlaşmış ananas. Bu şekil sıfat fiil demek ki cevap Bursa. dört. Ananasın en rağbet görenleri kelle şeker ve kırmızı İspanyol adlarıyla anılır. Görenleri kelimesindeki en adlaşmış sıfat fiil arkadaşlar aslında gören ananas demek istiyor. İsim düşmüş ve bizim sıfat fiil eki adlaşmış sıfat fiil olmuş. Değerli öğrenciler, bir, üç ve dört numaralı cümlelerdeki fiilimsi eki sıfat fiil ekidir. iki numaralı cümledeki fiilimsi eki isim fiil ekidir. Cevap bu nedenle Bursa. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Sol üst köşede fiilimsiler oynatma listesi var. Oradaki videoları izleyerek bu konuyu rahatlıkla kavrayabilirsiniz. Yeter ki çaba gösterip videoları izleyiniz.